Fanzade Otaku'ya hoş geldiniz. Ben Boran Gündoğdu. Bugün Classroom of the Elite ikinci yıl dokuz buçukuncu cilt e, üzerine bir video yapıyorum. Bildiğiniz üzere görselleri yayınlandı. Video izlemeden önce başındayken henüz kanala abone değilseniz abone olup bildirimleri açarsanız bize destek sağlarsınız. Videoyu lütfen beğenin, e, yorum atabilirsiniz. Yorumlarınızı okuyoruz. Bizim için değerliler. Efendim, ilk görselimizde gördüğünüz üzere Arisu Sakayanagi bizi karşılıyor. Ee, güzel bir tasarım. Yani ben çok şey konuşmayacağım burada. Ve bu e, resimle beraber paylaşılan yazı ise e, her an dışarı çıkabiliriz. Yani Sakayanagi bir anda muhtemelen Ayanokoji'yi dışarı çağırıp bir gezi mi diyeyim, dolaşacaklar diyelim. Muhtemelen böyle bir e, şey yaşanacak e, ciltte. Ve şu üzerindeki e, paltoyu sevdiğimi söylemem lazım. Bence çok güzel gözüken bir palto da okul kıyafeti üzerine bence çok da hoş durmamış. Tabii bu, ben bir moda uzmanı değilim. Belki güzel bir moda şeyidir. Siz bilirsiniz bunu. Daha iyi, daha iyi bileniniz vardır elbet içerinizde. Efendim, ikinci görselimizde gördüğünüz üzere Ichinose ve Ayanokoji. Artık önceki ciltten de hatırlayacağınız üzere Ichinose'nin yeniden doğuş Redemption arkına girdik. Artık Ichinose eskisi gibi, biliyorsunuz Ichinose kendinde iyi bir e, lider, iyi bir karakter olarak girip sonradan bir anda inişe düşmüştü. Ben burada çok hareket ediyorum ama siz bunu göremiyorsunuz. Bir saniye. Bunu şöyle yapacağım o yüzden. Çok özür dilerim. Sizden şöyle bir şey yaptım. Bakalım böyle nasıl olacak. Böyle güzel gibi. Şimdi efendim. Ee, bildiğiniz üzere Ichinose serinin başında iyi bir karakter, iyi bir lider olarak bize gözüktü. Ancak sonrasındaki, zaten buradaysanız spoiler e, yiyeceksiniz diyemeseniz çok fark edeceğini sanmıyorum. Okumuşsunuzdur. Bu eczane işte şey ilaç çalma muhabbetleri sayesinde Ichinose iyice kendi kafasını kafasını yiyip hop diye düşmüştü. Ve toparlayamadı. Artık burada hepsiyle beraber kendisi toparlamaya başladı ve bunun <clears throat> yapabilmesindeki asıl sebep ve bunu yapacağı ilk adım da Ayanokoji'ye doğru bir ilerleyiş romantik olarak. Umarım olur. Yani Kei ve Ayanokoji ilişkisini sevmem ancak Ichinose'yi Kei'ye tercih ederim. Burada işte beraber dışarı çıktıklarını ve selfie çekildiklerini görüyoruz. İkisi de çok şık duruyor bu arada. Ichinose'nin kıyafetini falan çok sevdim. Ancak bunu görünce durmadan edemedim. Ichinose çok kısa gözüküyor burada ya. Ayanokoji'nin bir yetmiş altı falan olması lazım. Ichinose kaç boyunda acaba?
bir altmışlarında olması lazım. Gerçi on santim bu kadar az mı? Bu kadar şey gözükür mü? Neyse, bu benim kendi şeylerim. Efendim, sonrasındaki diğer görselimizde ise şöyle yakınlaştıracağım. Shiina var. Evet, Hiyori var. Aslına bakarsanız Hiyori en son e, şeyde gördük. Kültür Festivali'nde miydi ya? Kültür Festivali, festivalde gördük biliyorsunuz. Yagami'nin kovulduğu arkta Hiyori Class Ruyan sınıfının şeyine bakıyordu. E, neyi oldu? Masasında duruyordu. O şu an kelimeyi hatırlayamadım. Ama siz anladınız demek istemiyorum. Orada duruyordu. O zaman görmüştük. Bir ufak bir S S vermişlerdi. Short süre vermişlerdi. Hiyori ile beraber işte çok seviyorum ama işte Kei ile beraber işte yapsam, yanına gitsem yanlış anlaşılır mı? Başını derde sokar mıyım? Ichinose, Ichinose de düşününüz, e, hatırladığınız üzere aynı şekilde düşünüyordu. <clears throat> Ancak Redemption arkına girip bu şeyi bırakıp gerekirse her şeyi yaparım. Yani gidip bilerek ayırmam. Bu arada buraya baktım bakmayın. Kendimi orada gördüğüm için kafam oraya eğik. Bir şey yok orada. Ee, Ichinose öyle düşünüyordu ancak bu Redemption Arc ile beraber bundan vazgeçip aşkım için her şeyi yapacağım kafasına girdi. Tabii aşkım için her şeyi yaparken belli bir sınırı var gene. Bunu görünce dedim acaba Hiyori de mi bir şeye geçecek? Çünkü ben Hiyori'yi de seven bir karakter, iyi insanım. Çünkü aslında bakarsanız Hiyori de zeki bir karakter. Katsuragi ve Rugen'i elinde oynatan, oynatabilen bir karakter. O yüzden şahsen çok isterim Hiyori'nin de Ichinose gibi bir anda açılmasını. Ancak çok da düşünemiyorum öyle bir şey olacağını. Bununla beraber bu üç görsel yayınlanmıştı. Burada işte diğer ciltle beraber verilecek şeyler, posterler falan var. Buraya döndüğümüzde ise devam edeceğim ne beklediğim hakkında ya da şöyle gelip daha az ekran yiyen şöyle yakınlaştırıp şu kenardaki grilikleri almak istiyorum. Hoş durmuyorlar çünkü. Şimdi efendim bu cilt bildiğiniz üzere e, kış mevsimini, kış tatil, kış mevsimini, kış tatiline ya. Bizim sevgili okulumuzu kış tatilinde geçen bir hikaye olacak. Hatırlarsanız ilk yılda böyle bir şey var mıydı? Hatırlamıyorum. Vardı. Vardı. İlk yılda da böyle bir e, kış tatili arkı vardı. Ya bunda o kadar, o zamanki kadar çok şey olduğunu düşünmüyorum. Hatta yanlış hatırlamıyorsam sevgili yazarımız da öncekini çok sevmemiştiniz. Bu seferkini daha güzel yapacağım tarzı bir şey söylemişti. Ancak şu an sallıyor da olabilirim. Öyle bir şey hatırlıyor gibiyim sadece. Böyle aş- Evet. Böyle tutunca çok canavarımsı gözüküyorum ama ben şu an eğik oturduğum için arkadaşlar. Görünce benim şeyimi çekti, dikkatimi çekti. Ee, ne diyecektim ben ya? <laughs> Kendi kendimi sabote edip duruyorum.
Efendim işte bu sefer daha heyecanlı bir şey görüyoruz. Muhtemelen Nagumo ile ilgili bir şeyler göreceğiz bu arada. Burada hiçbirisinde olmasa da ben Nagumo'yu görmeyi bekliyorum yeniden. Ichinose Ayanokoji ikilisi, Ichinose Hiyori ve Ichinose Sakayanagi ikililerini göreceğiz. Bu arada e, bir saniye şey, onu unuttum ben ya. Şöyle geldiğimizde bu Hiyori'nin buradaki resminde ise paylaşılan yazı akşam karanlığında bana bakan Shina olarak geçiyor. Bu Japoncadan Türkçe'ye çevrilmiş hali. İngilizcesine çevirmedim. Hani şey olabilir, değişiklik olabilir ama genel olarak bana bakan, bize bakan olarak çevrilmiş. Ya dediğim gibi ben Ichinose, Ayanokoji, Shina, Sakayanagi ikilerinin dinamiklerini görüyoruz, göreceğiz kesin yani. Muhtemelen kesin. Çünkü düşündüğüm zaman şey Ayanokoji'nin olmadığı bir yerin hiçbir zaman görseli olmadı diyecektim. Evet hatırladım, vardı. Neyse şu an çok saçmaladım. Ee, bu, bu üçlüyü göreceğiz en azından. Sakayanagi, Ichinose ve Hiyori'yi kesin göreceğimizi biliyoruz. Ben Nagumo'yu göreceğimizi bekliyorum. Ichika'yı muhtemelen gene görürüz. Çünkü Ichika biliyorsunuz her zaman bir yerden çıkıyor. Bir şekilde çıkıyor o karakter. Ki ben bundan şikayetçi değilim. Nanase'yi görme ihtimalimiz var. Muhtemelen işte Suzune ve Kushi, Suzune Kushida ve Nanase'yi öğrenci konseyinde birazcık görürüz. İşte ne yapıyorlar, ne ediyorlar diye ufaktan verirler. Belki Sudo'yu görürüz. Sudo ve şeyin adını unuttum. Bu ona seni seviyorum diyen atletik arkadaşımızı görürüz. Atlet arkadaşımızı görürüz. Onun dışında görmeyi çok beklediğim bir şey yok. Bir ihtimal, çok ihtimal vermiyorum. Bu kesinlikle e, bundan bir işte şey beklentiye girmeyin ancak Ayanokoji ve şeyi görebiliriz. Aa, Ishida'yı görebiliriz. Ishida mıydı? Yu muydu onun adı ya? Karakterin adını unuttum şu an, çok şey oldum. Ona bir bakıp geleyim ben bir saniye. Evet arkadaşlar, e, Ishigami Kyo'nun ismini unuttum biraz önce ve Ishida Yu dedim. Ishida Yu acaba hangi karakterdi? Ishigami Kyo ve Ayanokoji'yi görme ihtimalimiz var. Gene bir kesinlik yok. Muhtemelen gene Kanzaki veya Kanzaki Himeko veya Watanabe'yi görebiliriz ki ben Watanabe Watanabe değil, Amikura'yı görebiliriz ki ben Amikura'yı şahsen seviyorum. Tatlı karakter. Onun dışında gibi çok bir şey beklemiyorum. Zaten üzerine çok konuşacak bir şeyimiz de yok. Çok ufak aman aman bir şeyler de vermediler konuşacak üzerine. Ona rağmen kaç dakika yaptım? Bu, bu video şu an kaç dakika? dokuz dakika mı? on dakika mı ne oldu? Bu bile büyük bir başarı bence. Bu kadar konuşmayı ben de beklemiyordum bu videoyu çekeceğim zaman.
Öyleyse efendim şöyle şu görseli kendimin de üstüne kapatabilirsem, kapatamıyorum, yapacak bir şey yok. Beni görmek zorundasınız. Tamam, şöyle yapalım. Böyle güzel. Size efendim vedamı bu şekilde ediyorum. Videoyu beğendiyseniz videoyu, e, videonun beğen tuşuna basmayı. Sizler neler bekliyorsunuz? Ee, eğer bir moda tasarımcısıysanız sizce karakterlerin kafa kıyafetleri nasıl duruyor? <laughs> Onları yazabilirsiniz. Ee, videoyu lütfen kanala abone olun. Artık yalvaracağım. Kanala abone olmanız bizim için güzel bir şey. Bu kadar. Efendim kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İyi günler, iyi öğlenler, iyi akşamlar.